Hadi Ayşe haydi. Açamadım bir kapıyı.
Ay, al senden o zaman. Aç olmuyor Adrien.
Hadi hadi aç dedim.
Heh, açıldı. Gel.
Oh be. Heh, tamamdır.
Adrien, niye biz Marinette'in evine gizlice girdik söyler misin?
Çünkü Ayşe bu hafta okulda final haftasıydı ve Marinette çok yoruluyor. Baksana şu evin haline.
Hmm, evet. Şu yatağın haline bak. Banyoya bak. Her yer her yerde. Marinette hiç böyle yapmazdı.
Evet, o yüzden biz şimdi ona sürpriz yapmak için bu evi temizleyip toparlayacağız. Sen mutfakla ilgilen, ben de yatağı toplamakla başlarım.
Tamam, hadi başlayalım. Ben akşam için güzel bir yemek hazırlayayım. Ee, önce bulaşıkları toparlayalım.
Evet, burada bir kıyafet var. Acaba temiz mi kirli mi? Üf, anlayamadım ki. Neyse canım, hepsini toplayıp makineye atıp yıkadık mı olur o iş. <laughs> Yatakta toplandı, tamamdır. Uh-oh, burada da bir sürü kirli çamaşır var. Neyse. Ne kadar zor olabilir ki? Hepsini at, yıka. <laughs> Evet, şimdi de yerleri güzelce paspaslatalım. <laughs> Ayşe, çok güzel kokular geliyor. Ne yaptın?
Domates çorbası yaptım Adrien. Şimdi de salata yapıyorum.
Hmm, güzel. Salata, çorba. Peki başka bir şey?
Ha, bir de fırında tavuk var.
Oho, harika bir menü. Ah, çamaşır makinesi bitmiş olmalı. Ben gideyim çamaşırları asayım.
Tamam.
Evet, çamaşırlar bitmiş. Şimdi onları çıkartıp kurutma makinesine atacağım. Ha? Aa. Ayşe! Küçük bir sorunumuz var.
Ne oldu Adrien?
Marinette'in şu şortla tişörtüne bakar mısın?
Olamaz. Çekmiş bunlar. Küçücük kalmış. E, ne yapacağız? E, Marinette eve girdiğimizi anlayacak.
Ee, zaten anlayacak her türlü de. Ee, tut tut ucundan tut. Tut ucundan, belki büyürler. Ee, çek çek dedim.
E, olmuyor.
Bunun düzelmesi gerek.
Olmuyor Adrien. Aa!
Ah.
Kalk kalk, iyi misin? Üf, Adrien, bu böyle olmayacak. Küçülmüş kıyafetin çekerek uzadığı nerede görülmüş? Hadi benim bir fikrim var. Çabuk Marinette gelmeden gidelim bir an önce.
Gidelim mi? Aa, evet, harika bir fikir. Marinette bu durumu gördüğünde biz bilmiyoruz, bizim haberimiz yok falan deriz. Evet evet, kaçalım buradan.
Hayır hayır öyle değil. Mağazaya gideceğiz. Yeni kıyafetleri alacağız Marinette'e. Başka çözümü yok bence.
Yeni kıyafetler mi? Ee, çok mantıklı. Sonuçta hatamızı telafi etmek lazım.
Yani evet.
Evet.
İşte geldik, mağaza burası. Aa, pardon, kolay gelsin.
Hı?
Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, şey, biz e, birkaç parça yeni e, kıyafetler almak istiyoruz da.
Tabii buyurun, istediğiniz gibi bakabilirsiniz.
Teşekkür ederiz. E, Adrien gel hadi seçelim.
Of Ayşe, ben ne anlarım ya. Heh, bu güzelmiş. Bu da güzel. Hepsini alalım işte canım.
Adrien delirme. Bu ne bu? Sence Marinette bunu giyer mi? Cık, olmaz öyle. Ah bak ben buldum. Bak. Bu ceketin aynısından Marinette'de vardı. Bunu alalım bence.
Aa, Ayşe Ayşe bak, şuradaki pantolonun aynısından da vardı sanki.
Ah evet. Bunu da alıyoruz. Ee, heh, şu hırkayı da alıyoruz. Şu tişörtü de alıyoruz. Bu kadar yeter.
Hı hı. İşte buyurun, aldıklarınızı şu şekilde paketledim.
Teşekkür ederiz. Adrien diğerini sen alsana.
Aldım Ayşe. Ee, size iyi günler. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hadi Adrien.
Güle güle. Yine beklerim. Eh, geldik Ayşe. <laughs>
Adrien sen mümkün olduğunca kıyafetlerle e, daha fazla ilgilenme. Ver onu bana.
e, e, haklısın.
Ben bu kıyafetleri Marinette'in dolabına yerleştiriyorum. Sen de sofrayı kur. Marinette birazdan gelir.
Tamamdır. Hı, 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 hı. Tavuk mükemmel görünüyor.
Hı, bunu da astık mı? Tamamdır.
Çatal ve kaşıklar da tamam. Ayşe nasıl olmuş? Sofra iyi mi?
Hı, çok iyi görünüyor Adrien. Ellerine sağlık. Ee, neyse benim işim bittiğine göre ben artık gideyim.
Ayşe asıl ben sana çok teşekkür ederim. Bugün bana çok yardımcı oldun.
Ne demek Adrien? Ne zaman istersen yardım ederim. Size eğlenceler. Görüşürüz.
Hoşça kal. <laughs> Marinette de birazdan gelir. Bayılacak bu sürprize.
Adrien, doğrusunu söylemek gerekirse evime ilk başta gizlice girdiğin için çok kızmıştım sana. Ama yemek çok iyi geldi. Çok teşekkür ederim. Hmm, çorba nefis olmuş.
Aslına bakarsan Marinette tek başıma değildim. Ayşe de vardı. Asıl ona teşekkür etmeliyiz. <laughs>
<laughs>
Beğenmene sevindim. Afiyet olsun.